Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir federasyon maçıyla gene karşınızdayım. Bizimle hemen hemen denk, yani %1.9, %2 daha fazla güçlü bir rakiple karşı karşıyayız. Ve kadrosu da gayet iyi bir kadro arkadaşlar. Üçlü bir savunma. Yani bizim taktiğimizin sadece tek DC'li hali ama AML ve AMR'si ileride bir arkadaş. Sabahki federasyon maçında şöyle bir aksaklık oldu arkadaşlar. 6-2 kaybettim. Durum 1-1'di. Adam 2-1 yaptı. Ben de sert hücum uzun pasa aldım ama aldıktan sonra adam bayağı bir gol attı. Şunu söyleyebilirim. Kendinizden güçlü bir adama karşı sert hücum oynamayın arkadaşlar. Sert hücum oynadım. Çok fazla gol yedim. Bu maçta bakacağım. Şimdilik hücum basıyorum. Evet, rakip maçı izlemese de arkadaşları izliyor arkadaşlar. Taktiklerimiz her zamanki gibi hücum, karışık, kısa, kapalı, yüksek, normal, bölgesel ve gene kapalı. Kontra atakla bildiğiniz gibi offside'ı kapalı yapıyoruz. Çünkü bunlar şu an oyunda aktif değil gözüküyor. Topa sahip olma oranımız 57'ye 43, gayet iyi. Evet, Emir Timur. Hadi Atari, at be golünü. Gerçekten karşı karşıya artık, yani oyunda gol olmuyor arkadaşlar. Karşı karşıya. O adamın top sürmesi mi varmış ya? Evet bakın MC herhalde adam. Defanstan topu aldı. Şimdi ilk atakta gol yeriz. Büyük bir ihtimal öyle olacak. Dedim, ilk atakta gol yedik arkadaşlar. Şimdi dizilişe geliyoruz o yüzden. Şunlara geriye ok veriyoruz. Evet. Kalecimiz kurtardı. Federasyon maçında evet bir maçı yeniyoruz. Diğerlerini şunu da yeniyoruz. Bu maçı almamız şart arkadaşlar. Evet, Gaspıralı Kırım Tatarlarının lideri İsmail Gaspıralı golünü attı. Evet, puanlarımız çok düştü arkadaşlar biliyorum ama herhangi bir şekilde savunma veya başka bir şey almayacağım. Hücum, kısa pas. Devam edeceğiz. Defansa geri ok verdik. AML ve AMR'mize belki ileri ok verebiliriz.
Evet. Yeniyoruz, yeniliyoruz, yeniliyoruz, yeniyoruz. Berabere yeniyoruz. Gayet iyi. Yani 4 maçta yenelim. Hatta 3 maçı yenelim. 1 maçta da berabere kalalım. Yarın final aşamasına geçelim. Bu sezon 2'de 2 yaptık arkadaşlar. Gayet iyi bir sonuç. 3'te 3 hatta 4'te 4 yapıp federasyonu bir üst klasmana çıkartmak istiyorum. Hücum basıyorum. Bu adam karışık pas yapıyor arkadaşlar. Anladığım kadarıyla. Evet, kalemizin puanı bir tek 6.5'in altında. Evet, adam bayağı bir atak yapıyor. Şimdi bu ataklara engel olacak bir hamle yapmamız lazım ama bakın özellikle arkadaşlar D C'lerinize geri ok verdiğiniz zaman artık bu oyundaki mantık biraz daha mı ilerledi bilmiyorum ama özellikle DC'lerinize geri ok verdiğiniz zaman gerçekten savunmanız muhteşem oluyor. Evet, gerçekten kalemize bir tehlike atlattık. Şimdi evet, ilk kez bizim kurtarışımız adamdan daha fazla. Ateri'nden güzel bir orta gelirse o gol. Evet, Kaygusuz, Kaygusuz, kaptan Kaygusuz yine golünü attı. Yani evet, mantık vermeyelim Kaygusuz'a. Santroforlarla mantık pek önermiyorum arkadaşlar. Yani benim gözlemlediğim bu oyunda AML ve AMR'ye ileri ok, DC'lere de geri ok verin arkadaşlar. Gayet işe yarıyor. Yani gerçekten oyunun mantığı bu şekilde. Çünkü anladığım kadarıyla DC'ler zaten sadece tek DC'niz varsa mevki olarak full savunma becerileri açık. AML ve AMR'de tam tersi, tamamen hücum açık. Yani mantığın olayı biraz da bu arkadaşlar. Şimdi oyuncu değişikliği diğer yarıda, yani ikinci yarının ortalarında 60-70'te AMCM alacağım arkadaşlar oyuna. Bakın bunun kondisyonu 79. Bunların kondisyonu düştü arkadaşlar. Yani federasyon maçlarında biraz daha sonlara doğru AMC'li sisteme geçiyorum. Evet. Çok kötü oldu bu sol bekimizin kart görmesi. Tam kalecimin gol yemeyi sevdiği noktalar dedim ama adam atamadı.
Evet. Kurtarış 3'e 2 arkadaşlar. Kısa pas oynuyoruz. Yani sert hücum ve uzun pas dediğim gibi kendinizden düşük rakiplerle yapıyorsanız yapın. Evet, ilk maçı aldık. İkinci maç yeniliyoruz, yeniliyoruz, yeniyoruz, yeniyoruz. Evet, şu an 4 maçta yeniyoruz arkadaşlar. Bu maçı kesinlikle almamız lazım. Federasyonumuzun finalde olması için. Şimdi biraz topa sahip olma bonusu basalım. Çünkü şu an bakın kritik noktada 57'ye 43. Yani bunun 60 olması lazım biraz daha. Timur atar mı? Timur ya direği yaladı ya şut resmen. Evet, daha dakika 62. Kondisyonlarımız daha çok düşmedi. Abim önündeki topa kayıp alabilirdin ya. Evet, sol bekimiz çok kötü oynuyor arkadaşlar. Adamın büyük bir ihtimal AMR'si çok iyi. Ama AMR'si, evet, AMR'si iyi arkadaşlar. Kanat, forvet. Resulzade. Oradan çok golü var ama atamadı. Evet, Kaygusuz 8.9 oynuyor. Bakalım hangi oyuncuyu oyuna alsak diye bakıyorum ama arkadaşlar şimdi şöyle yapacağım. Timur'u ya da Timur kalsın. Söz gelmez de kalsın aslında. Neyse şöyle yapacağım. Söz gelmezi çıkartacağım. AMC'mizi oyuna alalım arkadaşlar. Biraz da AMC ile oynayalım. Çünkü AMC'li sistem olduğu zaman oyun artık daha iyi işliyor. Ve dediğim gibi kondisyonlarımız düştü arkadaşlar. Bakın bunun moralini fulllememişim ama gene kondisyonu iyi. Yani sıkıntı yok. Stoperlerimiz çok yoruldu arkadaşlar. Hadi oğlum. Bu gol arkadaşlar. Hadi be. Vallahi bak bu adam yani normalde gerçekten oyunu alıyorum. İkinci yarı alıyorum. Etkinlikte böyle yaptım. 45'te oyunu alıyorum. 50'de golü atıyordu. Yani oyuna girer girmez. Çünkü oyuncular yoruluyor arkadaşlar. Rakip takımın oyuncuları. Hal böyle olunca bakalım son dakikada bir gol yer miyiz? Takımıma güvenmiyorum. Gol yiyebiliriz arkadaşlar son dakikalarda.
Evet, son dakikada bir gol atsak çok iyi olacak. 3-1 yapsak. Evet, galibiyet. Hemen bakın arka arkaya 6 galibiyet ödülümüzü de aldık arkadaşlar. İstatistiklere baktığımız zaman 13 şutumuz var her ikimizin de. Bizim 7 isabet, adamın 4 isabet. Adamın kalesi bizden daha iyi oynamış. Nasıl olmuş bu? Yani bizim kurtarış, evet adamın sonradan kurtarışı daha fazla oldu. Bu 3'e 1'di. Yani baktığımız zaman aslında kaliteli bir kadro ve DMC'si çok çok iyi oynamış. Taraftarlarımıza, yani federasyonla maçı izleyen arkadaşlarımıza teşekkürlerimizi iletelim. Ödül, bakın zarardayız ama olsun, federasyonumuza paramız feda olsun. Hemen şunu indiriyorum çünkü sabah büyük ihtimal, evet bir sonraki maçımız şey arkadaşlar, dostluk şampiyonası ve şey yapmak istemiyorum. Şimdi özel sponsor görevindeki şu 50 puanı alalım. Şu görev yapılacak arkadaşlar, yani az kaldı. Şu görev de yapılacak. Yani bu sezon özel sponsor görevleri istediğim gibi değildi ama yine de şu aşamaya kadar geleceğiz. Yani çok rahatlıkla şu aşamaya geleceğiz. Şu aşamada belki 25 tokenime kıyıp şunları alabilirim. Çünkü AMC eğer böyle 8-9 yıldız olursa diğer maçlarda 4-2-3-1 oynayabilirim. Şimdi federasyonumuza baktığımız zaman diğer maçlarda da evet galip geldik. 3 hatta 3 4 galibiyet, 2 mağlubiyet. Daha öncesinde kafa kafaydı puanlarımız. Yani 24-24'tü ama artık finaldeyiz arkadaşlar. Turnuvaya bakalım. Bunun sonucuna göre ki iki tarafta güçlü arkadaşlar. Yani bakın şu federasyon gelirse işimiz iş. Yani herkesin puanı yüksek. Yani 125'lik adamlar var. Ama olsun. Şu anki düzene baktığımız zaman liderlik panosunda 5.yiz. Bu sezon arkadaşlar artık elmasa, daha önce de elmastaydık, düştük. Tekrar elmasa çıkmak istiyorum. Federasyonumun çıkmasını istiyorum. Çünkü yani elmasta 3. olduğunuz zaman 20 token veriyor galiba. 1. olduğunuz zaman 30 token. Yani şu an 1. olsak 16, diğer aşamada sonuncu olsak 20 token veriyor. Şimdi kapatmadan önce videoyu bakın, Kralların Kralı etkinliğinde arkadaşlar 23 dakika kaldı. Yani diğer aşama için şu an ikinci aşama. Yani eleme aşamasının ikinci günündeyiz. İlk gün 7 kupa aldık. Bugün 9'da 9 yaptık arkadaşlar. Gece bir başladım. Herkese maç yolla, maç yolla. Bakın 9 kupamız var. Ve bu kadar maç yaptık. Yani 9 kupa buradan. 7 kupa buradan.
5 token, önceki günde 1 token, 7 token arkadaşlar. 17 maç yaptık 7 token için ama umut ediyorum artık final aşamasına bir şeyler yapalım. Özellikle o bahsettiği, yani etkinliğin başında bahsettiği birebir golcü ve serbest vuruş ustası santroforu almak istiyorum. Eğer onu alırsam ki almam çok zor. Kaygusuz'u AMC alacağım. Onu da forvete koyacağım arkadaşlar. Söz gelmez veya bilmiyorum başka hangi oyuncu olur duruma göre ama dediğim gibi artık oyun 4-2-3-1'i daha çok destekliyor. Federasyon maçımız böyleydi. Yarın nasipse finalde birinci olup, yani finaldeki rakiplerimizi yenip birinci olmak istiyoruz. 3'te 3 yapmak istiyoruz. Başka söyleyecek bir şeyim var mı? Etkinliklerle alakalı bakıyorum. Kiralama teklifi diyor. Evet, şu sabah geldi arkadaşlar. Bundan da bahsedeyim. %80 token iadesi etkinliği. Yani bence çok fazla tokenlerinize kıymayın. Çünkü %80, şimdi burada %80 dediğine bakmayın. %80 kadarını geri al. Yani genelde bu %20 veya %10 oluyor. Birçok kişi bundan dolayı yani 20 tokenlik adama 45-50 token basıyor. Ama bence token israfı, gerek yok. Sizleri 4-5-1V ile bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.